Herkese merhabalar. 2022 yılının ilk videosunda yine karşınızdayım. Öncelikle bu yılın hepimize sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum. Bol farkındalıklı, hatta farkındalıktan çok öte bol uyanışlı bir yıl olmasını dilerim. Çünkü uyanmadığımız sürece bize bu dünyada huzur yok. Bizi rahat bırakmayan, bizi sürekli bulunduğumuz huzurdan çıkaran bu dış etkenler olduğu sürece ve biz de bu dış etkenlere bağlı olarak şekillendiğimiz sürece bize huzur yok. İşte bu dış etkenlere göre, dıştan gelen dürtülere göre şekillendiğimiz bu ruh hali olduğu sürece işte bu cennet ve cehennem kavramı, yani cennet ya mutluluk ya da mutsuzluk hissi devam edecek. Çünkü rüyada olduğumuz sürece ya cennetteyiz ya da cehennemdeyiz. Huzurda kaldığımız an çok kısa. Aslında bugünkü videomun konusu da an. Yani ana uyanırsa insan aslında kendine uyanmış olacak. Anın kelime manasına, anlamına uyanırsa bu insanın kendisine uyanması anlamına gelir. Çok ciddi farkındalıklar kazandırıyor gerçekten kelime manası gereğiyle. Çünkü insan, Kur'an, Müslüman, olan, iman hep içerisinde an geçiyor. O zaman demek ki bu anın bir manası var ki bildiğimizden öte. Çünkü bildiğimiz mana bizim hayatımızı huzurda sürdürmemize ya da dış etkenlerden etkilenmememiz için yeterli bir bilgi değil. Aynı zamanda bizi huzura da kavuşturmuyor. Her şeyin iki yüzü var. Bir görünen, bilinen yüzü, bir de görünmeyen ve bilinmeyen yüzü. Aslında her şey bu görünmeyen ve bilinmeyen yüzünden açığa çıkıyor. Biz kelime anlamı gereği görünen ve bilinen manasıyla anı şöyle değerlendiriyoruz. Anda kalmak diye geçiyor halk dilinde. Anda kalacağız. İşte anın kıymetini bilelim. Hangi an yaşıyorsak o anda kalırsak eğer bu kişinin uyanık kalmasını sağlar gibi sözler geçiyor. Ama insanın yaşadığı hayatın içerisinde anda kalması mümkün değil. Örneğin ben şu an bu videoyu çektiğimi düşünerek bu sohbeti yapamam. Hem bu videoyu çekiyorum hem de bu sohbeti yapmam mümkün değil. Ya da sürekli yemek yerken sürekli yemek yediğimi düşünerek yemek yemem mümkün değil. Yürürken sürekli yürüdüğümü düşünerek yürürsem eğer sakın <laughs> takılıp düşerim diye düşünüyorum. Yani anda kalmak demek, evet bir süre belki başarılı olabilir. Yürüdüğümü farkındayım, yürüyorum diyerek yürüyebilir kişi ama bir süre sonra dış etkenler ya da geçmiş ve gelecek algısı, yani rüyanın zaten en büyük belirtileridir. Bu insanın rüyada olduğunun en büyük belirtileri geçmiş ve gelecek algısı bulunması, zaman ve mekan algısı bulunması ve ayrılık algısı bulunmasıdır. Bunlar tamamıyla kişinin rüyada olduğunun belirtileridir. Aynı gece yatağa yattığımızda gördüğümüz rüyada olduğu gibi ayrılık, zaman, mekan, etkileşim, dış etkenler, dış etkenlere bağlı bir hissiyat oluşması. O yüzden anda kalmak zamanın ve mekanın içerisinde en küçük dilimdir aslında an. Zamanda, yaşamış olduğumuz zamanda, zamanın içinde gizli, mekanda geçirdiğimiz en küçük dilime an diyoruz biz. Ama bu manasıyla yaşamak, bu manasını sindirerek yaşamak maalesef ki mümkün değil. Çünkü kişi yaşamın içerisinde otomatik hareket ediyor, otomatik cevaplar veriyor, refleksel hareketler yapıyor ya da aklına geliyor ya da gönlüne düşüyor. Yani kişi aslında her ne kadar düşünerek yaşadığını zannetse de insan düşünmeden yaşar, düşünmeden konuşur, İstediği kadar düşünsün, bunları konuşacağım, bunları yapacağım, bunları planlıyorum desin, böyle olacak desin ama her şey aslında otomatik gelişir, her şey bir anda değişir, bir anda şekillenir ve bir anda düşündüğünün tam aksi bir yerde, tam aksi bir şekilde ya da düşündüğünün tam aksine şeyler söylerken bulabilir kendini. O yüzden insanın kendisinin anda ne yaptığını takip etmesi mümkün olmadığı gibi kişinin anda verdiği kararları, anda yapacağım ya da konuşacağım dediği şeyleri zamana geçirirken birebir geçirmesi yine mümkün olmuyor. O yüzden esas sır bu zamanın ve mekanın en küçük diliminde olan anda değil, bu zamanı ve mekanı içine alan en büyük dilimdeki anda gizli. Onun da manası şöyle: kişinin bu dünyada, yani zaman ve mekan içerisinde geçirdiği en uzun süreç yaşamıdır. İşte bu tüm yaşamı geçirdiği en uzun süreci içine alan zaman dilimi yine bir andır. Örneğin ben 41 yaşındayım. 41 sene benim için bir andır. Arkama baktığım zaman 41 seneyi görmüyorum. Önüme baktığım zaman zaten koskoca bir bilinmezlik, bir boşluk. Şu an bulunduğum ana bakıyorum, yine koskoca bir boşluk, yine bir bilinmezlik. Yani elde hiçbir şey yok aslında. Demek ki uykudayken geçirdiğimiz 8 saat, dünyada geçirdiğimiz 41 sene, 50 sene, 80 sene, hani hepsi bu bir anın içinde göz açıp kapama süresi denilen, dünya bir göz açıp kapama süresi kadar kısa denilen işte o bir an aslında görünmeyen ve bilinmeyen mananın sırrını aşikar ediyor ki bu biraz önce saymış olduğum kelimelerin içindeki sır da buradan geliyor. Kişi kendi aklınca, kendi bildiklerinin bir tık ötesine geçebilse, bildiklerinin ve inandıklarının, yani rüya aklının bir tık ötesine geçebilse, bu zaman ve mekan kavramının dışındaki anın tefekkürünü yapabilir hale gelir. İşte peki o zaman diyeceksiniz ki bana, biz bu anı nasıl çözeceğiz, biz bu anı nasıl geleceğiz, bu anda nasıl yaşanır diye bir şey soracaksınız. İşte bunun için kişinin önce uyanmaya talip olması lazım. Kişinin gerçekten uyanışı istemesi gerekiyor ki uyanmak ne demektir? Uyanmak da Zoom sohbetlerinde anlatıyorum, YouTube videolarımda bahsediyorum. Uyanmak demek zaman ve mekandan çıkmak demektir. Ama zaman ve mekandan çıkmak demek içinde bulunduğumuz dünyanın dışına çıkmak demek değildir. Zaman ve mekan bizim bedenlerimiz için var. İşte zaman ve mekanın içerisinde bulunan, görünen ve şahitlik ettiğimiz, gördüğümüz bu boyuttaki şu beşer halimiz bizim zamandaki zamanın en küçük dilimi olan anda yaşıyor. Ama biz bu beşerden, bu zaman ve mekanın ötesinde olan varoluşumuzdaki biz bu 41 seneyi de 80 seneyi de içinde barındıran anda yaşıyoruz. İşte kişinin kendine gelmesi demek, bu anda yaşadığını, aslında bu anda var olduğunu ve her an, her an aslında yeniden var olduğunu ve oradaki varoluşta geçmişinin, bir geçmişinin ve bir geleceğinin, bir zaman ve mekan merhumunun olmadığını fark edecektir. Bizim içimizden gelen hislerin, içimizden gelen düşüncelerin, zihnimizden gelen düşüncelerin zaman ve mekanı var mı? Zaman mekan tanıyorlar mı? Ya da bir şeye bağımlılar mı? Yoksa bir anda mı oluşuyor her şey? Demek ki bizim içimizde o zamansız ve mekansız yaşayan, var olan gerçeğimiz, varoluşumuz, işte orası makam aslında heplik makamıdır. O heplik makamındaki var olan halimiz işte bizim aslında gerçeğimiz. Her an, her zerrede aynı anda var olur ve bu varoluşu her an bir şendedir. Mevlana'nın dediği gibi. Ama biz zaman ve mekanda yaşayan, bedenimizle haşır neşir olmaktan, bedenimizde gördüklerimizden ve bu gördüklerimiz üzerine değerlendirme yapmaktan, geçmiş ve gelecek hakkında düşünmekten, geçmiş ve geleceği değerlendirmekten maalesef ki o zamanın dışındaki an halimize, varoluşumuza dönemiyoruz. İşte uyanmak hem çok basit, hem çok basit, hem de çok zor. Çünkü kişinin Yokluğunu kabul etmesi çok zor. Yoksa hiç zor değil. O kadar basit ki. Yokluğunu kabul etmek demek kişiyi hiçliğe götürür. Hiçlik demek şu demektir. Kişi her ne kadar ben yaptım, ben geldim, ben gittim, ben yapıyorum, ben yapmıyorum dese de bunların hepsi zamanı ve mekanı kapsayan eylemlerdir. Zamanı ve mekanı kapsayan fiillerdir. Ama bunların belirleyicisi aslında zamandan ve mekandan münezzeh olan işte o an halimize, anda var olan halimize bağlıdır. Ve bu anda var olan halimiz de bu beden, bu bedenimizden, bu görünen bedenimizden değil, bütün varoluştan, bütün varoluşun kıyafet giydiği varlık aleminden aynı anda gelişir. Yani bizim gelişimizde, gidişimizde, yaptığımız dediğimiz hiçbir şeyde aslında hiçbir hükmümüz olmadığını, işte burası da kişinin kendi hiçliğini, her ne kadar bir şey yapmak istesem de, yaptım desem de, yapacağım desem de, ortam yani sistem yani işleyiş izin vermeseydi bunu yapmanın asla ve kati surette mümkün olmayacağını fark etmesi aslında şu zamanda ve mekanda yaşayan beşerinin ne kadar iradesiz, ne kadar sınırlı, ne kadar sonlu ve aslında ne kadar var olmadığının ispatıdır. İşte kişi ben demekten biz demeye maalesef ki fırsatı kalmıyor. Uyanmak demek ben demekten geçip biz olabilmektir. Biz olmak demek aslında şudur: biz diyebilmek heplik makamıdır. Biz demek varoluşun aslında giydirdiği bütün kıyafetlerinin adı varlıktır. Varoluşun büründüğü, gizlendiği, gizli hazine dediği gizli hazine varlık aleminin içinde gizlidir. Eşyanın hakikati de budur biliyorsunuz. Bunlardan hep diğer sohbetlerimde bahsetmiştim. Varlık aleminin varlık aleminden işleyen o varoluşun aslında biz olduğumuzu fark edersek her an, her zerrede irade sahibi olduğumuzu ve bu iradenin de aslında biz dediğimiz zatın, varoluşun iradesi olduğunu fark etmemizdir. Uyanmak, uyanış. Bundan sonra kişiyi bambaşka bir hayat, bambaşka bir alem, yine aynı zamanın ve mekanın içinde, yine aynı ortamın içerisinde ama bambaşka bir dünya. Şimdi hayat şöyle devam eder. Yan yana görünürsünüz, karşı karşıya oturursunuz, birlikte yürürsünüz, birlikte yemek yersiniz ama birlikte değilsinizdir aslında. Çünkü <coughs> Affedersiniz. Aynı yerde görünmek demek birlikte olmak anlamına gelmez. Aynı yerde görünmek demek aynı zamanda ve mekanda olduğunuz anlamına gelmez. Sizin bedenleriniz aynı zamanda ve mekanda görünür ama bizler her an farklı anlarda, farklı boyutlarda ve farklı dünyalarda yaşarız. Bizim bedenlerimiz aynı yerde görünür ama bizler hiçbir zaman aynı yerde olmayız. Her an bambaşka boyutlardan zuhur eder halde her an uyanışa giden sırların aşikar olduğu sözlerle her an bir şende oluruz. İşte an kelimesi biraz tefekkür edilirse, zamanın ve mekanın dışındaki görünen ve bilinen an biraz tefekkür edilirse, kişiyi uyanışa götüren çok büyük bir farkındalık vardır ve bu farkındalık kişiyi bambaşka bir algıya taşır. Farkındalık kazanmak, farkında olmak bir uyanış değildir ama bu farkındalığın sonucunda kişinin ulaştığı algı kişinin uyanışıdır. Uyanış demek artık elinde olmadan ya da düşünmeden ya da düşünmeye ihtiyaç duymadan bulunduğu ortama ışık saçmak demektir. Çünkü şöyle değerlendirin, bir odaya girdiğinizde uyuyan insanlar düşünün. Orada enerji dingindir, enerji yoktur, sessizlik hüküm sürer. Ama eğer ki orada bir tane insan uyanmışsa, uykusunu alıp kalkmışsa orada canlılık vardır. Yani sohbet başlar, muhabbet başlar. İşte uyanmış insan nereye giderse orası aydınlıktır, orayı aydınlatır. O yüzden bu yılın uyanış dolu olacağına inanıyorum. Umarım bir sonraki sohbette yine buluşuruz. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Her çarşamba Zoom sohbetlerimiz oluyor. Telegram grubumuzdan da bu Zoom sohbetlerini duyuruyoruz. Derneğimizin Zoom sohbetleri biliyorsunuz. Özden Öz'e Derneği'nin Zoom sohbetleri. Instagram üzerinden ya da YouTube üzerinden bana ulaşarak linkini temin edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.